Konuşmacımız New York'tan geliyor. Gerçekten çok mutluyum onu bugün sahnede ağırladığım için. Türkiye'yi başarıyla temsil eden bir mimar Koray Duman. Koray Duman çok yakın zamanda TÜSİAD'ın New York ağında yönetim kuruluna girdi ve gelecek için sanat lideri olarak rol oynuyor. Bütün bu konuştuğum soruların gerçekten derinlemesine incelediği bir projeyle şimdi karşımızda Mekan'a Ulaşmak isimli sunumuyla Koray Duman'ı sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Benim bugünkü konuşmamın başlığı mekana ulaşmak. Ve bu pro, bu başlıkla ilgili, ilgili konuşacağım projede New York'ta Modern Sanatlar Müzesi dediğimiz MoMA'nın bir kolu olan P S bir Müzesi'nin kamusal mekanları hakkında. MoMA P S bir Müzesi, New York'un beş borosundan biri olan Queens Borosu'nun iş merkezi sayılan Long Island City'nin içinde bulunuyor. Long Island City'de aslında New York'un yine iş merkezi olan Midtown'un hemen paralelinde ve Midtown'dan toplumsal, toplum taşıma araçlarıyla bir durak uzaklıkta olan bir merkez. Yine Modern Sanatlar Müzesi de aslında Midtown'da bu iş merkezinin ortasında. Size P S bir Müzesi'ni anlatmadan önce aslında size çok hızlı bir şekilde P S bir'ın e, tarihini anlatmak istiyorum. Ve onun için de sizi bin dokuz yüz altmış ve yetmişlerdeki sanat dünyasına götüreceğim New York'ta. P S bir'i kuran küratörün adı Elena Hayes. Elena Hayes bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Londra'dan New York'a geri dönüyor. Elena New York'a geri döndüğünde aslında orada sanatçıların müzelerle ve galerilerle çalışmak istemediğini, kendilerine alternatif mekanlar bulup ve bu mekanlarda sanat, sanatın sınırlarını zorlamak istediğini fark ediyor ve bununla çok heyecanlanıyor. O sırada da downtown'da birçok terk edilmiş bina var. Elena ve ekibi New York Belediyesi ile anlaşıyor ve orada birkaç terk edilmiş binayı bedavaya kiralıyor. Bundan sonraki birkaç sene boyunca bu binalarda deneysel sanat sergileri, performansları üretiyor. Bu tabii New York Belediyesi'nin çok hoşuna gidiyor. Çünkü bu terk edilmiş binalar ve mahalleleri sanatçılar tarafından hareketlendirmek, yeniden dönüştürmek onlar için de çok önemli. Ve Elena'ya terk edilmiş binalar göstermeye başlıyorlar.
Aslında onun P S bir Müzesi'yle, binasıyla tanışması da böyle oluyor. P S bir'ın, P S bir'ın açılımı Public School One. Aslında bu bina bin sekiz yüz doksan üçte Queens Borough'un ilk devlet okulu olarak kuruluyor. bin dokuz yüz elli yılında eğitim, e, kurumlarının değişmesi sonucunda terk ediliyor. Ve yirmi boyu, yirmi, yirmi yıl boyunca da terk edilmiş kalıyor. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Elena bu binayı görünce çok heyecanlanıyor. İlk defa bu kadar büyük bir binayı programlandırma onları çok heyecanlandırıyor. Ve hemen işe koru-, koyuluyorlar. bin dokuz yüz yetmişlerin başından itibaren orada her bir sınıfı veya birkaç sınıfı sanatçıları vererek bir seri sergiler üretiyorlar. Rooms adı altında. Bu daha sonra seksenlerde enternasyonel ve azınlık, e, sanatçıları da çağırarak devam ediyor. Ve hatta şu an dünyada çok ünlü olan birçok enternasyonel ve azınlık sanatçının ilk sergisi de P S bir'da yapıldı, yapılmıştır. Bu sayede on beş yıl içinde P S bir, çağdaş sanatların bir merkezi haline gelerek çok önemli bir konuma geliyor. Bu sayede bin dokuz yüzlerin başında New York City Belediyesi onlara çok büyük bir grant veriyor ve böylece P S bir, The Institute of Contemporary Art oluşuyor. Bu, e, grantın bir parçası da onlara verdikleri bir finansal kaynak. Bu finansal kaynak sayesinde ilk defa bir renovasyon yapıyorlar. Bu renovasyonda içerideki sınıfları temizliyorlar. Ama asıl önemli olan arkada daha önce çocuklar için kullanılan bir avluyu bir seri içlerinde sanatçıların kullanabileceği, e, dışarıda avlulara dönüştürüyorlar. Aslında okul terk edildikten sonra bu avlu bir uzun süre boyunca otopark olarak kullanılmış. Girişi arkadan alarak aslında ziyaretçilerin binaya girişi bu gördüğünüz, e, duvarlardan oluşmuş avlulardan, daha sonra da çok büyük bir merdivenlerden, e, arkadan binaya girmeleri. bin dokuz yüz doksanlarda programları devam ediyor ve hakikaten o zaman dünyanın en önemli çağdaş mer-, sanat merkezlerinden biri haline geliyor. iki binlerin başında yeni bir dönüşme daha oluşuyor P S bir. Ee, çok enteresan bir şekilde o dönemde MoMA ile anlaşıp MoMA ve P S bir bir evlilik oluşturuyor ve adı MoMA P S bir'a değişiyor. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi MoMA altmışlardan sonraki çağdaş sanatları toplamaya çok ilgi gösteriyor ama onlara destek olacak ve onlara yol gösterecek bir, e, partnere ihtiyaç var. O da P S bir. P S bir da yeni de kurumlaştığı için hem finans konusunda hem de, e, kurumsal altyapı konusunda MoMA gibi kuvvetli bir, e, kurumla birleşmesini de onlardan yardım a, a, alıyor. Bu sırada bir renovasyon daha yapılıyor. En öndeki küçük avlu kapatılıyor ve o bir bilet gişesi halinde kioska dönüşüyor. Ve ondan sonra da içerideki sınıflar, e, yıkılıyor ve büyük çağdaş sanatlar galerilerine dönüşüyor. Bu sırada başka bir gelişme daha oluyor.
MoMA P S bir ilk kurulduğu zamanlar yetmişlerde ve seksenlerde aslında etrafı tamamen sanayi, oto tamircileri ve ona benzer binalar. Ama Manhattan'a çok yakın olduğu için doksanlarda ve iki binlerde Long Island City çok hızlı bir gelişmeye uğruyor. Aslında son yirmi yılda da Kuzey Amerika'nın en hızlı gelişen bölgesi. Bu eski sanayi binaları yıkılıyor, onların yerine yüksek konut binaları oluşuyor. Ve iki bin yirmilere geldiği zaman, e, müze kendi yeniden kendini sorgulamaya başlıyor. Burada bir şey fark ediyor. Aslında MoMA P S one'a giren ziyaretçiler çok ufak, odaklı sanat dünyası içinden gelen, e, ziyaretçiler. Aslında o zamanlar sanatçılar ve küratörler de toplumun değişik kesimlerine nasıl ulaşabiliriz, onları nasıl çağdaş sanatla tanıştırabiliriz düşünceleri içinde. Ayrıyeten P S bir şunu fark ediyor ki aslında etrafı çok değiştiği için yeni bir mahalle ve birçok insanın yaşadığı bir bölge olduğu için bu bölgeden çok da mimari olarak izole olduğunu fark ediyor. O zaman da e, müze bize bu sorunla geliyor. Mimarlık kamusal alanlarda ulaşılabilirliği nasıl sağlayabilir? İlk olarak müzeyle yaptığımız iki bin yirmi bir yılında bir seri toplantılar yaptık. Bu toplantılar hem sanatçılarla hem küratörlerle, ayrıca ma-, mahallede değişik, e, yaşayan kes-, kesimlerde. Bu görüşmelerden sonra aslında ortaya çok net bir imaj çıktı. P S bir mimari olarak aslında etrafına çok izole ve bu izolesi yüzünden de insanların aslında içeri girmeye korktuğu, içeride ne olduğunu ve hatta bunun bir müze olduğunu bile bilmeyen bir, e, e, bina. Bunun üstüne, bu, e, proje üstüne acaba bunu nasıl açabiliriz diye düşünmeye başladık. Size ilk olarak bu, e, mimarinin bazı parçalarını göstermek istiyorum. Öncelikle ilk girişe bakacağız. Giriş kiosku biletlerin alındı. Aslında bu beton, e, taş, masif bir, e, duvar. İçeride nelerin sergilendiğini, içeride avlu var mı, bu bir müze mi, bunun hiçbirinin, e, ipucusu yok. Onun yanına baktığınız zaman ana caddeye bakan duvar yine masif beton bir duvar, hiçbir iç-, ipucu olmadan. Bilet aldınız, içeri girdiniz, o zaman çok büyük bir avluyla karşılaşıyorsunuz. Oradaki ziyaretçilerden birinin dediği gibi aslında bu bir, e, e, hapishane avlusuna benziyor. Burada oturabilecek zaman, e, harcayabileceğiniz bir yer yok. Oradan devam edip yukarı çıkarken de bu büyük merdivenlerle karşılaşıyorsunuz. Bir enteresan tarafı aslında bu merdivenler insanlar tarafından çok kullanılıyor çünkü tek oturabilecek yer. Onun üstünde de zamanında geçici olarak yapılmış bir gölgeliğin hayalet, e, strüktürünü görüyorsunuz. İçeride de aslında birkaç çok ufak kamusal mekanlara da bakmamızı istediler. Bunlardan ikisi kitabevi ve kafe. İkisi de eski sınıf hacimlerinin içine sıkıştırılmış. Ee, yanından koridordan geçtiğin zaman içeride ne olduğunu bile anlamadığınız ve gı-, Müzenin diğer bölgeleriyle, mekanlarıyla iletişimi olmayan iki kapalı bölge. İşte bizim e, aslında tasarım problemimizde bunların hepsini nasıl açılabilir ve ulaşılabilir hale getirebiliriz. İlk olarak e, kioska bakıyoruz. Orada ilk yaptığımız şey öndeki büyük cam açıklığın aynısını arkaya da koymak. Böylece insanlar dışarıdan, sokaktan baktıkları zaman arkasında bir avlu olduğunu, orada bazı programların olduğunu fark edebiliyorlar. İçeri girdiğiniz zaman sol tarafta bir kafe, onun arkasında da bir tuvaletler var. Kioskun öbür tarafında da mahalle için bir oturma odası haline dönüştürüyoruz. Aslında bu da tuvaletlerin ve kafenin olmasının bir önemli tarafı da müze, avluların, dış avluların kapandıktan sonra da akşamleyin daha uzun süre açılmasını istemeleri dolayı. Eğer bu avlular daha uzun süre kullanılacaksa onlar için de tuvalet ve kafe gibi altyapıların da müzenin dışında olması önemli. Gördüğünüz öbür taraftaki oturma odası dediğimiz yerde de büyük enformasyon, bilgi panoları var ki o sayede insanlar içeride ne müzede, müzede ne tarz sergiler ve programlar var. Ayrıca mahallede ne tarz programlar ve mahalleyle ilgili bilgileri de oradan edinebilecekler. Buradan duvara geçtiğimiz zaman duvarın kendisinde çok büyük açıklıklar yaratıyoruz. Bu tabii ana caddeden içeriye insanların bakabilmesi ve içeriği görebilmesini sağlıyor. Onun yanındaki duvarlarda da yine ışıklandırılmış bilgi panolarını koyuyoruz. İçerideki sergilerin ve programların dışa yansıması için. Bu avlulara geldiğimiz zaman aslında orada iki tane istek var. Bir tanesi insanların orada vakit harcayabileceği bir mekan olmaları. Ama bunu yaparken de hala ortada küratörlere ve sanatçılara büyük mekanlar sağlayabilmek. Bunu çözebilmek için de binanın duvarlarının e, sınırlarını yeşillendiriyoruz. Bu yeşillenmiş sınırların e, etrafında da oturma yerleri e, koyuyoruz. Ama bu sayede de ortada yine e, e, programlanabilecek büyük alanlar yaratıyoruz. Bu büyük alanların da aslında sadece yüzeyini daha sıcak bir malzemeye dönüştürerek sanatçıları ve amaç sanatçılara ve küratöre bir ipucu vermek. E, nerelerde programla yapılabilmesini sağlamak, göstermek. Buradan merdivenleri geçtiğimiz zaman merdivenlerin yüzde yirmi beşini aslında merdiven olarak bırakıyoruz. Çünkü e, çok fazla insanın inip çıkabileceği bir e, yer olması lazım. Ama diğer kalan tarafı Z şeklinde engellilerin e, dolaşabileceği, geçebileceği, yukarı çıkabileceği bir ramp haline getiriyoruz. Bu rampanın hem önü hem arkası oturacak yerler. Bunun üstüne de e, onu, onu o e, Oturacak yerleri ve üst avluyu koruyabilecek yağmurdan ve kardan şeffaf bir kanepe koyuyoruz. O kanepenin şeffaf olmasının nedeni de bu bölgenin üç taraftan binayla çevrilmiş olması ve güneş ışığının çok az gelmesi ve o, bizim o güneş ışığını kapamak istemememizden dolayı. Bundan sonra içeride yaptığımız çok ufak birkaç tane e, değişiklik var. Bunlar içinde iki tane ilham aldığımız nokta var. Bir tanesi eski sınıflarda bulunan o koyu sıcak renkte mobilyalar. Bir ikincisi de MoMA P S one'ın kendi grafik e, tasarımında oluşturduğu canlı renkler. Bunları ku-, e, kullanarak ilk yaptığımız şey lobiyi, e, bilet e, e, masasını lobiye yerleştiriyoruz. Bu masanın kendisine o mobilyaları benzer sıcak tonlarda ve onun üstünde de onun ne olduğunu gösteren büyük e, bir e, grafik var. O da müzenin kendi renklerinden. Ayrıyeten hem buraya hem de bazı diğer mekanlarda insanların arkadaşlarını bekleyebileceği veya galerilerde dolaşırken eğer yorulurlarsa oturabileceği mobilyalar tasarlıyor, tasarladık. Son göstereceğim şey de içeride e, kütüphanesi ve e, kitabevi pardon ve kafe. Kitabevi ile kafenin arasındaki duvarları açıyoruz ve ikisinin birbirine bakmasını ve iletişim kurmasını sağlıyoruz. Burada aslında bir istedikleri de çok amaçlı bir mekan yaratmak. Kütüphanenin mobilyaları oynayabilir. Gündüzleri kütüphane açık, kitabevi açıkken oradaki kitap rafları Z şeklinde açılarak bütün mekanı kaplıyor. Ama eğer orada bir sanatçı konuşması olursa veya kafede bir özel e, yemek olursa e, bu e, e, raflar kolaps edip bir tarafı doğru e, e, yanaştırılıyor. Böylece ki, e, kitap evinin yüzde yüzde altmışı kafeye veya başka eventlere ayrılabiliyor. Aslında bizim burada yapmak istediğimiz MoMA P S bir son yirmi yılda hep renovasyonlar sırasında yeni bir şeyler eklemiş. Yeni bir şey eklemek yerine var olanı nasıl dönüştürebiliriz ve bunu yaparken de sanki cerrahi, e, lokal bazı ufak e, müdahalelerle e, orada olan elemanları nasıl çok daha çeşitli ve çok daha amaçlı ve insanları da e, içeriye sokabilecek ve ulaşılabilir bir duruma getirebilecek mekanlar yaratmak. Çok teşekkürler.
Gerçekten gurur verici bir Türk mimarın böyle biraz önce tanımını yaptığım kült bir mekanı dönüştürüyor olması, yürekten tebrik ediyorum öncelikle. E, mimarlık ve kentsel tasarım ara kesitinde çalışmalar yaptığınızı görüyoruz. Özellikle bunun gibi çalışmaları da dikkate alarak soracağım. Bu tür projelerdeki tasarım yaklaşımınız nedir? Bir kullanıcı sizin projelerinize girdiği zaman neyi deneyimlemeli?
Birkaç faktör önemli. Özellikle büyük ve e, yoğun şehirlerde aslında bir mekanın tek amaçlı olması artık yapabileceğimiz bir şey değil. Tasarım yaparken bir mekanın çok amaçlı olabilmesi, çok daha değişik şeyler için günün değişik zamanlarında değişik e, e, kullanıcılar tarafından kullanılabileceğini e, düşünmek ve ona göre tasarlamak çok önemli. E, bu yerlerin aslında insanları biraz da kendilerine ait olan hissi vermesi de önemli.
Mekanı sahiplenmelidir.
Sahiplenmesi. E, onları biz çok önem veriyoruz. Ama bunu yaparken de aslında başka bir nokta da bizim hep düşündüğümüz, bu mekanlar nasıl insanları biraz eğlendirebilir, birbirlerine orada kendileri sahiplenmesini sağlayabilmesi için nasıl daha önceden düş, daha önceden tanıdık gelen ama değişik bir şekilde kullanılan malzemeler veya tasarımlar yapmak.
Yani o hafızayı tekrar o kullanıcıyla bir araya getirmek tam olarak.
Doğru.
Ben biraz Türkçe alt açıklama yapmak istedim <laughs> o yüzden. Çok teşekkür ederim. Gerçekten e, buraya geldiğiniz için, bizim aramızda olduğunuz için, bir tasarım problemi sahnesinde yer aldığınız için tekrar teşekkür ederim. Alkışlarınızla Koray Duman.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.